Eskiden e, yoğun bakımda çok fazla hastamız olmuyordu ama şimdi yavaş yavaş yoğun bakımda hasta gelmeye başladı. Bu üzücü. Bu demek ki gençlere, e, gençlerden yaşlara doğru bir bulaşım söz konusu e, oluyor. Bugün sabah Sayın Valimizle de bir değerlendirme toplantısı yaptık. Akşama bir toplantı yapılacak valilik makamında, bize gelecek emirler doğrultusunda da biz tekrar çalışmalarımızı e, gün, güncelleyeceğiz. Ama anladığım kadarıyla e, biraz daha kısıtlama getirmemiz get-, e, gerekecek. Özellikle düğünler ve cenazelerde ne yazık ki hala düzen sağlayamadık. Düğünler çok kötü gidiyor, cenazeler çok kötü e, gidiyor. Yasal işlem yapıyoruz. Hafta sonu iki düğüne daha yasal işlem e, yaptık. E, düğünler konusunda vatandaşlarımızdan büyük bir özveri e, bekliyoruz. E, akşamki Sayın Valimizin e, vereceği kararlar doğrultusunda da tekrar biz bu kararları sizlerle beraber e, hem de e, paylaşmış oluruz. Ölü sayısında artış yok. Dört tane e, vatandaşımız e, bugüne kadar e, halen vefat etti. E, diğer e, konularda da vatandaşımız e, dikkat etsin. Yorulduk e, ama bu mücadeleyi devam e, ettireceğiz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Bizim birinci gün gittiğimiz yerlerdeki e, gördüğümüz aksaklıkları arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Ertesi gün gene gidiliyor aynı yerlere, e, uymayanlara ceza yazıyoruz. Biz gezerken çok açık sıkıntı olmadığı sürece ceza yazmıyoruz ama e, daha sonra gördüğümüz aksaklıklar var. Geçen sefer e, sizler de takip ettiniz. Bariz gördüğümüz aksaklıkları tekrar inceletiyoruz. Onlara gerekli cezayı yazdırıyoruz. Şimdi kamuoyunda da şöyle bir algı da e, var, işte cezalar işleme konulmayacak gibi. Böyle bir yanlış algıyı kimse yaymasın. Çünkü herkes kendi cebinden bu cezayı ödeyecek. Onun bunun e, ifadeleriyle e, insanlar rahat davranıp da ondan sonra e, işte dokuz yüz lira ya da üç bin yüz seksen lira ödedikleri zaman Kaymakam Bey bu da nereden çıktı diye bana gelmesinler. Özellikle işte kahvehanelerde kumar, e, filyasyona hiç affımız yok. Yani filyasyonda evinde bulamadığımız adama kesinlikle yazıyoruz arkadaşlar. Yani e, şeylerimiz cezalarda affımız yok. Çünkü hiç kimse başka bir kişinin hayatını riske, e, riske edemez. Temel felsefemiz bizim budur. Devlet olarak biz bunu sağlamak zorundayız. Aynı hanede bulunanlara kesin yayılıyor. Yani biz mesela bugün benim ailemde eğer bana, bana bulaştıysa yarın bekliyoruz ki benim ailemde eşime ve çocuklarıma da geliyor.
Temas.
Temastan biz bunu önleyemedik.
Aşağıya Öyle değil mi? Tamam. He, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. İyi, sizler de iyisiniz.
Sağ, sağ ol. Genel olarak şöyle bir inceleme şey yaptık, çıktık.
Tamam.
Yani şeyleri gördük.
Hoş geldiniz.
Orada hijyenle ilgili şeyiniz var herhalde. Bir sıkıntı var mı?
Teşekkür ederim.
Nasıl görüyorsunuz?
Hayır, çok iyi şu anda.
İyi, iyi görülüyor.
İyi.
He?
Aynen iyi gidiyoruz, evet.
Tamam. Personelin sıkıntısı var mı?
Yok, onlar da aynı şekilde maskeliler.
Yok, dikkat ediyoruz. Müş, müşterilerden bir sıkıntı geliyor mu?
Müşteriler de kendi zaten dezenfektan kullanıyorlar.
Kullanıyor.
Evet.
Tamam. Armağanımız olsun kaymakamlık olarak size maske var, arkadaşlara verirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tamam.
Tamam mı?
Çok teşekkürler.
Evet, tebrik ederiz.
Teşekkür. Merhaba, evet.
Kalabalık geliyoruz biraz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl vaziyet?
Sizler nasılsınız?
Siz müessesenin çalışanısınız.
Ee, çalışanıyım. Evet.
Tamam. Nasıl gidiyor? Şeyler var mı burada? Tamam.
Dezenfektanımız var, evet.
Dezenfektanınız var. Güzel. Bir problem gözüküyor mu?
Yok, yok, sağ olun.
Yok. Tamam. Buyurun, biz size kaymakamlık olarak bir şey hediye etmiş olalım. Tamam mı?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Maşallah şeyleri almışsınız ya. Tedbirleri almışsınız yani.
Tedbirlerimizi, tedbirlerimizi aldık.
He?
Dezenfektanımız, her şeyimiz var.
Tamam, güzel. Ne satıyoruz? Telefon malzemeleri.
Aksesuar, cep telefonu.
Tamam, hadi bakalım. Bir pakette şey
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
verelim size, tamam mı?
Sağ olun.
İyi
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Maskeye dikkat ediyoruz değil mi?
Evet.
El hijyeni var mı?
Evet, hepsinden var.
Onlar var. He. Şu basmalı şeyler var.
Evet.
Onlardan da temin edin. Daha rahat oluyor onlar.
Tamam.
Kullanımı da daha rahat oluyor.
Tamam.
Çünkü şey e, bayanlar çok geliş gidiş yapıyordur burada.
Evet.
E, vatandaşlardan bir şikayet olarak geliyor maske kullanım konusunda.
Maske kullanmıyorlar tabii. Biz uyardıktan sonra takıyorlar, evet.
Uyarıyorsunuz. Tamam, siz dikkat edin ona, tamam.
Hı hı, aynen.